Arkadaşlar kuşa bakacağım gelmiş mi diye. Atmıştım. Gelmiş. Bir kez daha atabilirim belki. Atıyorum geliyor. Atıyorum geliyor zaten hemen. Yağmur mu yağdı? Az önce. Böyle girmişti kapısı. Girmiş, girmiş aynen. Atıyorum böyle. Şuraya gidiyor. İki kere attım bugün. Yağmur mu yağıyor abi? Yağmur mu yağmış? Çise atıyor sanki. Yani çünkü bir kez daha bu arada bir video çekemedim. Şu şekilde bir yeri var. Arkadaşlar. Kuşu alayım. Bakayım üşümüş mü diye. Ya normal yani bu havaya göre normal. Şurada. Çise atıyor mu acaba? Arkadaşlar atacağım şimdi. Köpek. Alman kurdu. Orada bir golden var, onu avlıyor herhalde. Golden da bölgesini koruyor sanırsam. Neyse kısa bir video olsun. Uzatmayalım. Şu bu tarafa doğru atayım. Aga bir dakika. Yağmur mu yağıyor? Arkadaşlar kuş atmayacağım. Çise atmaya başladı çünkü birazdan baya kötü bir yağmur başlayabilir. Sıkıntı çıkabilir. Hani o yüzden kuşu atmayacağım. Kuşu şöyle göstereyim hani arkadaşlar. Sıçtı ya. Aga fena bir yağmur başlar mı acaba? Atayım mı? At gitsin. Gel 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 gel. Aferin be. Bir kez daha atalım, bir kez daha gelsin isterseniz. Böyle gelirse güzel olur. Gel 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 gel. Aferin. Gel gel gel. Efendim? Arkadaşlar burada. Abi diyor senin mi o kuş falan. Gel. Aferin. Gel gel gel. Gitti. Arkadaşlar. Neyse gelir o, gitti oraya. Balkona geliyor diye birkaç kere attım. Neyse gitti. Attık arkadaşlar. Hani atmadan da videoyu bitirmek istemedim. O yüzden şey yaptım. Yağmur yağsa da gelir hemencik herhalde. Çise atıyor şu an. Bakayım.
Çise mi atıyor? Aynen. Nazik çise atıyor. Geliyor, uçuyor. Üçüncü atışım bugün. Yani üçüncü derken şuraya atım geldi, attım geldi. Onları saymazsak direkt oraya gitmesini sayarsak üçüncüyü attım. Kuş gidiyor yuvasına yani kendi geliyor, atlıyor, giriyor falan. Öyle arkadaşlar. Videoyu da bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.